Çok saygıdeğer. Hayırdır? Oo. Malatya coşuyor. Malatya büyüklüğünü gösterdi. Evet. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sayın Anayasa Komisyonu Başkanımız Burhan Kuzu Hocamız, değerli milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri, saygıdeğer AK Parti İlçe Başkanım, çok sevgideğer, saygıdeğer Malatyalı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gerçekten bu akşam Malatya burada büyüklüğünü bir kez daha gösteriyor. Ne kadar gururlansanız azdır. Özellikle beni Adanalı biliyorlar ama ben hanımdan dolayı, hanım Malatya Darendeli, ben de bir hemşehriniz sayılırım. Yoksa eve hesap veremem yani buradan gidişte. O yüzden birçok programı iptal ettik. Sadece Malatyalı hemşerilerimizle birlikte olalım. Bu güzel gecede sizlerle beraber hemhal olalım istedik. Sevgili dostlarım, bu alan hakikaten çok yakın bir süre önce açılmasına rağmen, yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir süre olmasına rağmen İstanbul'da inanıyorum ki bir çekim merkezi, bir cazibe merkezi haline geldi. Eyvallah, sağ olun. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun dostlarım. Burası İstanbul'da birçok memleket derneklerimizin, birçok federasyonların buluştuğu, farklı etkinliklere imza atılan güzel bir alan haline geldi sevgili dostlarım. Gerçekten bütün bir yaz boyunca bütün memleketleri burada ağırlamaya, bunların farklı kültürlerimizi tanımaya, çalışmalarını görmeye fırsat buluyoruz. Bu akşam da burada siz Malatyalıları ağırlamaktan onur duyuyorum, sevinç duyuyorum. Sağ olun katıldığınız için. Tabii Malatyalılar her zamanki gibi hem kadirşinas hem de güçlü bir şekilde varlıklarını burada gösterdiler. İstiyoruz ki bütün bir yaz boyunca aynı güzellikte farklı etkinliklere imza atalım ve hep beraber burada burada bulunmanın ve Malatya'yı, Malatya'nın farklı kültür zenginliklerini tanımaya inşallah fırsat bulalım istiyoruz. Aslında EYÜP Feshane dolayısıyla memleket derneklerimizi, memleketlerimizi tanıma noktasında farklı bir güzellik, farklı bir ilgi alanı haline gelmişti Feshane günleri çerçevesi içerisinde. Burası ise Feshane'den daha farklı olarak daha zengin günlük bir takım etkinlikleri, müziğimizi, yeme içmemizi, farklı zenginliklerimizi görme anlamında da inşallah derneklerimize, memleketlerimize bir zemin oluşturacaktır sevgili dostlar. Bu yıl ilkini yaptığımız bu günlerimizi inanıyorum ki gelecek seneler çok daha farklı güzelliklerle, farklı etkinliklerle burayı zenginleştireceğiz ve sizlerle beraber güzelleştireceğiz. Önümüzde Ramazan ayımız artık sonlarımıza geliyoruz biliyorsunuz. Önümüzde Kadir Gecemiz var. Şimdiden hem bayramınızı hem de Kadir Gecenizi, gecenizi tebrik ediyor. Gecenizin güzel olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun başkanım. Sizi bırakmıyoruz. Plaketimiz var. Sayın Başkanım, belediye başkanlığı olmadan önce Eyüp'te sevgili Mehmet Karaman'ın düğün salonunda sunuculuğunu ben yapmıştım Sayın Başkanım. Orada beraberdik. Sayın Başkanımın eşi Darendeli olduğu için başkanım da Adanalı değil, Darendeli'dir. Yenge nereliyse o da oralı. <laughs> Sayın Başkanıma plaketini Ali Beyköy Spor Kulüp Başkanı Ali Zengin Beyefendi verecek.
Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım buyurun. Bu organizasyon için bizleri yalnız bırakmayan, ayrıca da ev sahibi olan EYÜP Belediye Başkanımız İsmail Kavuncu Beyefendi'ye değerli hemşerimiz Ali Beyköy Spor Kulüp Başkanı Ali Zengin Beyefendi takdim ediyor. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanıma. Feshane günlerinde de Malatyalılar inşallah burada olacak. Ayın yirmi sekizinde tüm Malatyalıları Feshane'ye bekliyoruz. Alkışlar EYÜP Belediye Başkanımıza gelsin.
Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, tekrar değerli